Bugün 11. ayın 11. günü. Yani takvimlerin yazdığı biçimiyle 11-11. Namı diğer 11 Kasım Dünya Yalnızlar Günü. İlk olarak 90'lı yıllarda Çin'de kutlanmış bugün. Son yıllarda tam bir alışveriş çılgınlığına döndü. Çin'de yalnızların kendilerine aldığı hediyelerin fiyatı ne kadar olmuş biliyor musunuz toplamda? 56 milyar dolar. Türkiye'de çok popüler değil henüz ama bunun için bazı çalışmalar var, siz de görüyorsunuz. Biz de sokağa çıktık ve mikrofonu uzattık. Bakalım siz ne dediniz?
11 Kasım Dünya Yalnızlar Günü.
<laughs> Evet, yalnız. O zaman Yalnızlar Günüm kutlu olsun.
Kalabalıklar içinde yalnızlık. Kimi zaman yalnız kalma isteği. Böyle bir yalnızlık değil. 11 Kasım Dünya Yalnızlar Günü Singles Day olarak literatüre geçti.
Bence her şeyin zaten özel bir günü var. Bugünün de olmalı.
Nasıl kutlayacaksınız bugünü?
Arkadaşımla gezerek kutlayacağım.
Yalnızlığımızı kutlayacağız.
Yalnızlığınızı kol kola girerek mi gideriyorsunuz? Neler yapacaksınız bugün de?
Dersimiz var, bizim derse gideceğiz.
Çok mu komik geldi <laughs> Yalnızlar Günü?
Hayır, şu anki olay çok komik bence.
Komik mi? Her sorduğum gülüyor.
Kutladığınız için teşekkür ederim. Ne diyebilirim?
Yalnızsınız herhalde anladığım kadarıyla.
Yani görüyoruz erkek erkek.
Yalnız değilim <laughs> bu yüzden yalnız arkadaşlara çift olmalarını diliyorum.
11 Kasım Dünya Yalnızlar Günü.
Yalnız değilim ben.
İnsanları avutmak için olabilir.
Diyecek bir şey bulamadım şu an.
<laughs> Neden?
Bilmiyorum. Yani bir an öyle gelince.
Peki arkadaşlar herhalde diyecek bir şeyleri var diye düşünüyorum. Bu kadar güldüklerine göre.
Ne?
Bugün 11 Kasım Dünya Yalnızlar Günü.
Alışkınız yalnız olmaya. Problem değil.
Ben de 18 senedir yalnızım. Bunu mutluyum şu an. Sevgili derdi yok. Dırdır derdi yok.
Dünya Yalnızlar Günü ilk kez 1993 yılında Çin'de bir üniversitede kutlanmış.
Her şeyin çıktığı gibi işte. Korona <laughs> o da oradan çıkmış. Evet, garip bir topluluk.
Yalnızlık harika bir şey. Çok güzel. Çok memnunum. Kafam rahat. Keyfim yerinde. Kendime hediye almak için geldim şimdi buraya zaten. <laughs>
Ne alacaksınız?
Ya bakmam lazım. Kendimi çok seviyorum. En güzel olan hediye neyse bir bakacağım şimdi.